Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey oynuyoruz, bir saniye. Arkadaki ses size kötü geliyorsa şöyle başka bir yere geçebiliriz. Beraber başka bir yere geçebiliriz. Bir saniye, siz beni görmüyorsunuz. Burada. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Mega Fun Obby oynuyoruz bugün. Hadi başlayalım şimdi. Hoppala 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 hoppala. Buralar kolaymış. İzleyin şimdi. Hoppala hoppala. Bu obinin ismini altta yazarım. Oynamak isteyenler oynar. Şimdi buradan geçecekmişiz. Nasıl değdim mi ben oraya? Ben oraya değdiğimi hatırlamıyorum. Snap. Neyse, o spoiler. Devam edelim obimize. Bak buralar işte böyle yapıyorlar, buralar kolay. Başka videolar istiyorsanız, Blade Touring, Saber Simulator falan istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Şuralar deyince ölmüyormuşuz. Evet abi, böyle şeyler olabilir. Hiç sıkıntıya girmiyoruz. Devam ediyoruz. Hadi bakayım yolumuza. Hoppala hoppa. Evet abi, böyle de bu tarz durumlar olabilir. Hiç sakin kalıyoruz. Sakin kalıyoruz. Evet şimdi radyoaktif. Abi şimdi sıkıntı. Evet arkadaşlar, bugün benim noobluğumu izleme vakti. Ben de bu videoyu edit edeceğim. Ya şöyle yapsak daha iyi. Gel şöyle hop. Evet, şunu öğrendik artık burada. Asla hareket yapma. Bir kere yapabilirsin. Sonda yapma bak. Hep sonunda yapınca ölüyorum. Göreceğiz. Bekleyin. Şuradan bir geçeyim. Şuradan da bir geçeyim. Bakın işte. Böyle prolog yaparsanız olabiliyor. Yorum bir de evet, durun şöyle. Şunu söylemeyi unuttum. Video abone olursa, videoya like atıp abone olup Zil işaretini açarsanız çok sevinirim. Videomuzda bakın size öğretiyorum. Buranın bir taktiği var. Ne biliyor musunuz? Bana bak bak bak. Ne biliyor musunuz? Bakalım şuraya. Burası yok. Böyle bakacaksınız. Bak burası var. Buradan geçeceğiz. Şuraya da bak. Size göstereyim. Bak burası yok. Burası yok. Burası. Evet, şöyle burası var. O yüzden buradan geçiyoruz. Zaten bir tane koymuş adam. <laughs> Bak şimdi yine burası şey. Ana tahta buldum. Bir saniye. Abi kaldırmış adam neyse. Şimdi buraya dersek ölüyor muyuz? Evet ölüyormuşuz. Resmen var ya beni geldi Darth Vader beni geldi kesti böyle. Dedi adam ol dedi. Şekil şul yapma dedi. Adamlığım burada geçmez dedi. Gitti. Bu ne yapacağız burada? He tamam. Lavlar falan yükseliyor mu dedim çünkü bazı oyunlarda Rıfkı abi bana şuradan iki çay bir tost. Bu ne bu ne? Hop. Şöyle. Orada öyle kıpırdarsınız ayağınız oraya deyince ölüyorsunuz. Ben şimdi şuraya geldim. Kesin bak oraya değdiğim için öldüm. Abi şu an stage kaçtayız bilmiyorum. Bir saniye. 17. stage'deymişiz. Şuna bak. 100-200 stage var bu. Var ya. Bunu bir günde anca bitirirsin abi. Hui. Hiçbir şey demiyor. Yani videoda çok sesim gelebilir mi gelmez mi bilmiyorum. Yeter siz de elimden geldiği kadar imkanlarımı sağlamaya çalışıyorum. Roblox videoları gelir. Başka videolar da gelecek. Yorumlara yazın, PUBG oynayayım mı oynamayayım mı? Size soruyorum, PUBG oynayayım mı oynamayayım mı? Burada bir kandırmacı yok değil mi? Bu ne? Burada mı gideceğiz? Oo, sıkıntı. Sıkıntı değilmiş. Bak buralar kolay. Sadece şu üstte koysaydı var ya aşırı zor olurdu. Orada asla geçemezdik diyecektim. Yani şunu söyleyeceğim. Ölmemin sebebi bir yandan size oyunu anlatırken, sizle sohbet ederken bir yandan da oyunu oynamaya çalışmam aşırı zor. Ondan dolayı pek iyi oynayamıyorum. Tamam sizle elimden geldiğince konuşup bir de oyunu oynamaya çalışıyorum. Evet abi, bu tarz durumlar olur. Bu tarz durumlar olur.
Kaldım böyle, bir şey diyemiyorum artık. Ağzımda seller. Ay ağzıma sil gelse yutarım yani o seli. Sel yutarım zaten. Sel nasıl yutuyorsak. Çıldırdık abi. Yeniden doğmuşuz, ben farkında değilim. Yanlış yerden mi gidiyor? Yanlış yerden gidiyormuşuz. Şöyle gitmemiz gerekiyormuş. La ben buraya nasıl geçemedim? Yani benim suçum değil abi. O kendisi zıplar. Benim suçum değil. O sırtım ağrıdı. Şimdi evet, parkurda böyle yerleri geçemeyenlere bir tavsiye. Böyle yapın, hemen gidiyor. Bakın şimdi. Burada üstteki zannetmeyin. Burada sizi kandırmaya çalışıyorlar derken ben kandırıldım. Hayır yani var ya, yakında yüzümü göstereceğim size. Gösteririm. Dur şuradan ölmüyor. Çok belli. Zaten bunlar yerde, bunlar üstte. Onları dinlemeyin de ben nasıl öldüm şimdi? Şimdi ben bunlar burada nasıl öldüm bak. Hemen geçiyorum. Sphinx. En son Sphinx koysaymış adam derken pizzaları şöyle bir ham yapalım. Ham. Çok güzelmiş. Ben buraya efekt koyarım. Bu çok zor. Evet bunlar şey, bunlar tırmanıyoruz böyle, tırmanıyoruz. Çok kolay güzel derken dur şöyle yapabilir miyiz? Bir şey istiyor. Yok, yapılmıyormuş. Biz böyle teker teker girelim. Burası biraz zor. Ben şöyle kayıtımıza bakıyorum. Tamam. Baktım. Zaten yanında görüyorsunuz süreyi. Neden burasını niye geçemiyorum? Arkadaşlar çok videoyu uzatmayacağım. Evet arkadaşlar. Neyse. Yakında yeni videolarla geleceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Videonun başlarında dediğim gibi kanala abone olup like atıp zil işaretini açarsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.